Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle pizza tadında çok pratik bir börek yapacağız. Kahvaltı sofralarınızda, öğlen çaylarınızda, istediğiniz vakitte yapabileceğiniz gayet pratik ve çok lezzetli bir börek. Öncelikle malzemelerimizi saymakla başlıyoruz. Ee, bir miktar kaşarımız var, bir miktar sucuğumuz var gördüğünüz gibi. Bir adet kabuğu soyulmuş domatesimiz var ve bir adet yeşil biberimiz var. Tohumlarını çıkardık. Bu şekilde hazırladık. Ee, üzerine sürmek için bir adet yumurtamız var. Ve bununla birlikte on beş adet de milföy hamurumuz var. Şimdi öncelikle böreğimizin iç malzemesini, harcını hazırlamakla başlıyoruz. Kaşarlarımızı küp küp doğrayacağız. Şimdi sucuklarımızı da aynı şekilde. Sucuklarımızı da karıştırma kabımıza alıyoruz. Domatesimizin çok sulu olmamasına dikkat edelim arkadaşlar. Hamurumuzu ıslatmaması için biraz daha sert bir domates tercih edelim. Domateslerimizi de ilave ediyoruz. En son yeşil biberimizi doğruyoruz. Gördüğünüz gibi iç harcımız hazır. Bu aşamada çözülmekte olan milföy hamurlarımızı karelere bölüyoruz. Şimdi hazırlamış olduğumuz harcımızdan birer kaşık, birer yemek kaşığı hamurlarımızın içine bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi harcımızı gayet bol koyduk böreklerimizin içine. Şimdi katlama işlemine geçiyoruz.
Katlama işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Açılmaması için uçlarını bastırarak katlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi tepsimize de tam geldi. Şimdi bir adet yumurtamızı beyazını ve sarısını ayırmadan çırpalım. Fırça yardımıyla yumurtamızı böreklerimizin üzerine sürelim. Evet, pizza tadında pratik böreğimiz fırına girmeye hazır. yüz seksen derece ısıtmış olduğumuz fırınımıza böreğimizi gönderiyoruz. Biz de bu arada çayımızı demliyoruz. Pizza tadında pratik böreğimiz servise hazır arkadaşlar. Böreğimizi çok soğutmadan yiyoruz. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.